I'm the boy in your other phone, lighting up inside your drive at home, all alone. Pushing forty in the friend zone. We talk and then you walk away every day. Oh, you don't think twice about me. And maybe you're right to tell me bye. Well, if you give me just one night, you're gonna see me in a new,
Herkese selam. Günaydın. Çok erken uyandım bugün. Saçım başım dağılmış vaziyette. Yani anlamadım niye buramda bir sivilce çıkıyor durduk yere ama. Bugün dersim saat on buçukta. Ama erken kalkmak istedim yani bugün. Uyanık bir şekilde derse gitmek istedim çünkü. Şimdi kahvaltımı edeceğim. Kahvaltımı ederken ofis falan izlerim herhalde. Muhtemelen ofis izlerim. Sonra şey yaparız, konuşuruz. Sonra.
you're gonna see me in a new light. Yeah, if you give me just one night to meet you underneath the moonlight. Oh, I wanna take two, I wanna break through.
Bu çocuk okula kaçar.
I wanna know the real thing about you, so I can see you in a new light.
Arkadaşlar gerçekten derste beynim sulandı. Okuldayım bu arada yani. Bunu da söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Beynim sulandı. Çok zor geçti benim için o ders. Ve ama yağmurlu ya. Neyse şimdi saat on iki kırk falan herhalde şu anda. Saat dört buçukta İngilizce dersimiz var. Hazal'da yine İngilizce sınavını yüklemediğimiz için <laughs> en kötü sınıfa düştük bilerek. Bilerek yani notumuz iyi olsun diye. Dört buçukta başlıyor dersimiz. Bu aralıkta bir yemek yiyeceğiz ve Hazal. McDonald's mı? Ha? McDonald's mı? Ee, hmm. Biraz hüzünlüyüm. Neyse. Ee, dört buçuğa kadar da ders çalışacağım. Çok ıslandık ya. Ha? Işık olsun diye. Beğenmedim mi?
Direkt merdiven yanı priz yok.
Var.
Take a ride up to Malibu. Oh, I just wanna look at you, look at you. What wouldn't matter if our friends knew?
Ağlayacağım şimdi. <clears throat> Karnım çok ağrıyor. Ama bu video çekmeme engel değil tabii ki. <laughs> Ne haber? Ne haber Hazel?
Konuşursan hasta sesim ortaya çıkacak ve insanlar seni korona sanacak diye mi korkuyorsun? <laughs> Öksür bakalım nasıl öksürüyorsun. <laughs> Öksürmek istediğini biliyorum. <laughs> Çok soğuk bu arada ya. Yani titreye titreye.
Jobs. Now, do you think you can help me to do the same?
Arkadaşlar ses için kusura bakmayın, arkada ısıtıcım çalışıyor ama eve döndüm. İngilizce dersinden sonra direkt eve döndüm. Saçım başım çok kötü durumda zaten. Sıcak su torbamla yaşıyorum şu anda. Her neyse. Ee, bu video iki günlük olacak. Yani yarın devam edeceğim çünkü bugün yeterince çekemediğimi düşünüyorum. Çünkü normalde proje çalışmaya okulda kalacaktık ama malum kalamadım. Ee, yarın devam edeceğim yani. Sabah görüşürüz. Korkunç bir sivilce çıkarttım. Bakalım sabah nasıl kapatacağım. Dostlarım günaydın. Çok geç kaldım ben ya. Ama canım sağ olsun tabii. Hadi gidelim. Anlatacağım dışarıda. Dışarıda anlatırım deyip asla anlatmamam komik oldu ama video çekiyorum. Ama bayılmışım sabah. Saat yedi buçukta uyandım. Alarmların hepsini kapatıp geri uyudum. Sonra Hazal arayıp uyandırdı. Bütün iki haftadır yaptığı gibi. <laughs> İki haftadır beni arayıp uyandırıyor. Sürekli uyuyakalıyorum arkadaşlar. Neyse okuldayız. Proje çalışıyoruz. Atölyedeyiz şu an. Selam. Atölyede şimdi. Prefektüre gitmem gerekiyor çünkü benim kartımda soyadım yanlış yazıyordu. Ee, onu düzeltmek için yeni kartta başvurmuştum falan. Onu alacağım. Onu almaya gidiyorum. Sonra geri dönüp çalışmaya devam. Arkadaşlar, aptallığımı söylüyorum. Prefektürün önündeyim. Okula çok yakın neyse ki. Randevumu onaylamayı unutmuşum ve otomatik olarak silmiş. O yüzden okula geri dönüyorum. Ee, bir daha randevu alacağım ama sıkıntı değil yani. Projede de şu anda sadece form kalmıştı ben gittiğimde. Forma da karar verdik. Zaten yaparken falan gösteririm size. Şu an şey düşünüyorum. Acaba üç günlük mü yapsam yoksa yarın ayrı mı vloglasam? Ama sanırım yarın ayrı vloglayacağım. Çünkü maket yapma vlogu istiyorum çekmek yeni. Çünkü kanalımda bir tane var. Yukarıdan izleyebilirsiniz, çıktı bir yerden. O da çok eski artık. Çünkü benim ilk senemde yaptığım komik, sıkıcı bir video aslında. O yüzden daha güzel bir maket yapma videosu çekeceğim. Çünkü iki maket yapacağız zaten falan. Öyle şimdi yapmamız gereken şeyleri söyleyeyim size. Planları vesaire çizmeliyiz. Bunun dışında iki tane maket yapacağız. Bir tanesi genel form programı belirten. Diğeri de konstrüksiyonunu belirten, kolon kiriş sistemini belirten bir maket yapacağız. Öyle.
Onlar vloglarım. Ha. Bir de işte organigram tarzı şeyleri ben üç boyutlu üç D S Max'te falan yapacağım. Onun dışında yani keyifliyim aslında şu anda çok. Bir de bir tane video yapmalıyız. Aslında fikrimizi buluş aş-, aşamamızı, e, gösteren bir video ve şu anda projemizde bir tane kuntsal yani sanat galerisi yapıyoruz. E, bunu da şöyle yapacağız. O kuntsalla yani sanat galerisiyle bir şey birleştirmemiz gerekiyor. Biz de mültecilere özel böyle karşılama yani bir yer yapıyoruz gibi bir şey. O yüzden şimdi ben şeyi arıyorum. Hazalları. Neredeler acaba? İn çık in çık yemin ediyorum yoruldum. McDonald's'a gitme kararı aldılar. Ben yemek yerken aç değilim diye. Ben dün Subway söylemiştim gece. otuz santimlik söylemiştim. on beşini yiyememiştim yani. Onu yedim. McDonald's'a gidiyoruz. Muhtemelen bir kola falan içerim. Böyle bir kafeine ihtiyacım var. Bir quelque chose.
Est-ce que je dis une insulte?
No.
S'il te plaît, non.
No.
Tout le monde, ouais, tout le
C'est Hazal qui m'a appris.
No.
monde va savoir que... <laughs> Non.
Nasılsın?
İyiyim sen?
C'est tout. Görüşürüz.
<laughs> Abone olun.
Abone oldum. Abone oldum.
Ça veut dire quoi? Abonnez-vous. C'est ça. E beğenin.
Hı?
Beğenin.
Beğenin, like, subscribe, like.
Oy. Arkadaşlar formumuz oluşuyor şu anda. Küçük kısımların formunu, formunu oluşturduk gibi bir şey. Fatih dediğim her şeyi anlıyor.
Merhaba.
<laughs> J'ai dit, elle comprend ce que tu j'ai dit.
Evet, evet.
En son U. Şimdi yaptıklarımızı anlatacağım size. Ee, plana tamamen karar verdik. Ve e, ben küçük bir modelleme yaptım. üç boyutlu üç D S Max'ten. <clears throat> Şimdi acıktık biraz, saat yedi buçuk. Şeye, e, fırın, pastane, Türkçesi gelmiyor maalesef ki aklıma. Sandviç almaya oraya gidiyoruz. Sandviç alacağız yani. Sonra geri dönüp çalışmaya devam edeceğiz. Planlar vesaire çizilecek. Organigram yapacağım falan. Ama çok işimiz yok. Yani iyi bir durumdayız şu an.
Ne oluyor be?
<laughs>
Bu çirkin kolu ne?
Ay, okuldayız hala. Saat dokuz. Çok yoruldum. Mental olarak. Sivilcem korkunç.
Cares what other people say anyway.
Skandal.
Oh, we can go far from the end and make a new world together, baby. Well, if you give me just one night, you're gonna see me in a new light. Yeah, if you give me just one night to meet you underneath the moonlight.